Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoda konumuz omuzlar. Omuzlar calisthenics'te ve genel olarak aslında sporda en önemli vücut parçalarından biri. Bu da niye? Çünkü omuzlar birincilikle her türlü kıpramayı yapabiliyor. 360 derece dönüyor ve her harekette omuzları kullanıyoruz. Eğer birisinin calisthenics'i güçlü olduğunu görürsem o kişinin omuzlarının güçlü olduğuna dair her zaman emin olurum. Çünkü omuzlar tüm hareketlerde gerekli. Bu planche olabilir, ağır omuz olabilir, front lever olabilir. Aklına ne gelirse muhtemelen omuzlar da o hareketin bir parçası. Eğer omuzlarına özellikle genç yaşta başlayanlar omuzlarına iyi bakmazsan zamanla omuzların sakatlanır, ağrır ve sporu yapamazsın. Bunu da istemiyoruz. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle omuzlarının sağlığına dikkat etmen lazım. Bugünkü videoda omuzlarımızın sağlığını nasıl koruruz ve omuzlarımızı nasıl güçlü tutarız calisthenics'teki hareketler için buna bakacağız. Öncelikle ilk olarak ısınmamıza bakalım. Şimdi çekiş günümüzde ısınma olarak şu hareketi ısındırmamız lazım. Çünkü mesela front lever yaparken her zaman omuzları aşağı ittiriyoruz ve geri ittiriyoruz. Çekiş günlerimize başlamadan önce önerdiğim şu hareketi tekrar için yapın. Gerçekten en yukarıya kadar çıkın ve arkadaki kaslarınızın çalıştığını hissedin. Bunu çekiş günlerinizde yapın. Başka bir ısınma, bunu çekiş ve iteleme günlerinizde yapabilirsiniz. O da skin the cat dediğimiz hareket. Bu özellikle back lever, front lever, hatta planche bile antrenmanlarını yaparken bunu kesinlikle deneyin. Hareket şu. Bunu hem eller ileriye bakarken yani pronated, hem de eller bize bakarken yapalım. Supinated bunun ismi. Bu da supinated, yani eller bu şekilde yaptığımız zaman daha çok bisepleri de çalıştırıyor. Bu hareketi yapınca vücut 360 derece dönüyor ve omuzlar için çok iyi bir ısınma. İteleme günlerimizde yerde şu hareketi Tekrarlıyoruz. İleri geri de yapabiliriz. Bunları antrenmanlarınıza başlamadan önce eklerseniz omuzlarınız çok güçlü hissedecek. Hem antrenmanın başlangıcında yapın ısınmak için, hem de antrenmanın sonunda yapın ki o hareketlerde güçlenin. Omuzun şu ileri geri gücü bu şekilde artacak. Şimdi niye omuzları bu şekil arttırıp güçlendirmemiz lazım? Hangi hareketi yaparsan yap, omuzlar her zaman yer çekimine karşı kasar kendini. Bunun örneğini vereyim. Şimdi planche yaparken protracted, yani omuzlar böyle oluyor. Neden? Çünkü yer çekimi beni aşağı çekmeye çalışıyor ve her zaman yer çekiminin tersini yapmamız lazım. Bu şekilde omuzların kemikleri, eklemleri, ligamentleri değil, kaslarımız bizi havada tutuyor olur. Bu şekilde sakatlanma riskini azaltırsın ve hareketlerde aynı zamanda daha güçlü olursun. Şimdi iteleme hareketlerinde anladık ki yukarıya iteliyoruz. Çünkü yer çekimi bizi aşağı çekecek. Front lever'da ne oluyor? Yer çekimi bizi yine aşağı çekecek ki her zaman yer çekimi aşağı çeker. Onun için şöyle yapıyoruz. Kendimizi yukarıya çıkartmaya çalışıyoruz. Back lever'da da aynı. Aşağı itiyor bizi. Kendimizi yukarıya itelememiz lazım. Örnek olarak göstereyim. Back lever yapacağım. Omuz pozisyonuma dikkat edin. Şimdi böyle değil, omuzlarımı aşağı ittiriyorum ve back lever. Dediğim gibi front lever'da da tam tersi oluyor. Eğer yer çekimini düşünüp ona ters olarak omuzları aktif yapmazsan muhtemelen zamanla sakatlanacaksın. Belki de zaten sakatlandın. Bu videoya onun için tıkladın. Ne yapmak lazım? Sakatlandıysan özellikle omuzda tavsiyem bir adım geri atmak antrenmandan. O omuzu iyileştirme amaçlı hareketler yapacaksın. Onu yine bu ısınma hareketlerini yapabilirsin. Ondan sonra şu hareketi yapabilirsin. Geliyorsun ve göğsünü böyle açmaya çalışıyorsun.
Şu hareket bu omuzları çok güçlendirecek. Biraz daha ileri seviye atletsen şöyle deneyebilirsin. Tek kol. Bu omuzlar için çok güzel bir hareket. Onun üstüne bu hareketi yerde yapmayı seviyorum. Dizler böyle ki karnımızı gergin tutabilelim. Direnç bandı kalın olması lazım ya da bir havlu ya da değnek de olabilir. Şöyle bunu 3 tekrar, pardon, bir 20 tekrar 3 set boyunca yaparsan güzel faydaları olacak. Bunu antrenmandan önce de yapabilirsin. Ama antrenmandan önce çok tekrar yapmak iyi değil bunda. Çünkü antrenmandan önce çok esneklik çalışmak iyi değil. Antrenmandan önce bir set falan yapabilirsin omuzları güzel ve gevşek yapmak için. Ama antrenmanların sonunda önerdiğim bir hareketlerden biri. Hareketi zorlaştırmak için elleri yaklaştırıyoruz. Kolaylaştırmak için ellerin mesafesini arttırıyoruz. Ne kadar yakınsa eller o kadar zor. Bunu yaparken kafanın şöyle olmasına izin verme. Düz duruyorsun. Hareket omuzlarda. Aynan varsa aynaya bakarak yaparsan bu hareketi senin için daha iyi olur ki her şeyin simetrik olduğuna dair emin olursun. Ve videoyu sona erdirmeden bir şey daha eklemek istiyorum. Bunu önceki videolarda da söyledim. Dips yaparken omuzların her zaman aşağı ittirmesi lazım. İteleme hareketi çünkü. Ve tüm hareketlerde aslında omuzların aşağı itelemesi lazım. Şu pozisyon. Boynunun kapanmasına asla izin verme. Öyle yaparsan hem görsel olarak çok kötü hareket hem de inanılmaz derecede sağlıksız. Barfiks çekerken de aynı şey. Front lever yapacaksan da aynı şey. Barfix'i çekmeden önce şöyle yapıyorum. Omuzlar aktif. Ondan sonra yukarıya çekiyorum. Omuzlar böyle değil. Boynumu açabildiğim kadar açıyorum. Farkı görüyor musunuz?
Bunları yaparsan sporunda çok daha etkili olacaksın. Daha uzun bir süre sağlıklı antrenmanlar yapacaksın. Çünkü sakatlık gerçekten bu sporda en kötü şeylerden biri. Çünkü çok geriye atıyor. Aylarca, hatta yıllarca bile ciddi bir sakatlık geçirirsen bu hareketleri yap. Sağlıklı kal. İyi antrenmanlar diliyorum. Abone olmayı da unutma tabii ki de. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bol gainsler.